Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bugün bir aracımız var. Toros'umuz var. Aracımızın aküsü bitmiş. Hatta şöyle bir kere basalım. Şöyle marş basalım. Akümüz bitmiş durumda. Bir power sap gibi bir dışından gelme bir şeyimiz var. Bir kere bakalım. Mustafa abim bulmuş gelmiş bir yerden. Bakalım sağlam değil mi? Sadece bununla takviye yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Basmayan aracımız. Tuşa da basıyoruz. Açıldı. Bununla birkaç defa marş basabiliyoruz. Basalım. Hatta şöyle bir şey yapalım. Akümüzü önce bir ölçelim. Bakın. Bastık, dokuz volttan aşağıya düştü. Bu akü bitik. Yapalım takviyemizi. Power supply'la. Bununla arabaya takviye yapıyoruz. İcatlar böyle bir şey. Vallahi inanılmaz bir şey gerçekten. Şu bir akü görevini görüyor arkadaşlar. Akümüzü takmış bulunmaktayız arkadaşlar. Basalım marşımıza. Toros'umuzun ölçümünü falan da yapmıştık zaten. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için.